Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan bugün kongreyi gerçekleştirmek için Ödemiş'teydi. Kongre sonrasında esnaf ziyaretleri gerçekleştiren Babacan halkın sorunlarını dinledi. Ardından ilçe başkanlığının açılışını gerçekleştiren Babacan, Türkiye'nin devası olacaklarını vurguladı.
Sizlerle beraber Ödemiş İlçe Teşkilatımızın hizmet binasının açılışını gerçekleştirmek üzere bir araya geldik. Biliyorsunuz bugün İzmir'deki ilk kongremizi yaptık. Ödemiş İlçe Kongresi ilk kongreydi. Gayet coşkulu, güzel bir kongreyi hep beraber gerçekleştirdik. Bundan sonra diğer ilçelerimize inşallah devam edeceğiz. Yarın da merkezde programımız var. Ee, Narlıdere ilçemizin kongresini gerçekleştireceğiz. Ve bugün hem Kiraz ilçesinde hem Ödemiş merkezde çarşı pazar dolaştık, esnafımızla dertleştik, çiftçilerimizle, hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımızla dertleştik. Onların dertlerini dinledik, kendi çözümlerimizi, çalışmalarımızı onlarla paylaştık ve gayet güzel, verimli bir gün geçirdik. Bugünkü son programımızda bugün burada e, ilçe başkanlığımızın açılışı. Ben buradan değerli ilçe başkanımıza bu ve tüm Ödemiş ilçe teşkilatımıza yeni hizmet binalarının hayırlı olmasını diliyorum. Bu hizmet binasının Ödemiş için, bu güzel ilçemiz için de hayırlı hizmetlere vesile olmasını diliyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun.